İsviçre hükümetinin, kendi ürettiği ağır mühimmatın Almanya'nın girişimiyle Ukrayna'ya yollanması talebini reddettiği öne sürüldü. İsviçre'nin Sonntagszeitung gazetesinde yer alan haberde, Almanya'nın, piyade saldırı araçlarında kullandığı İsviçre üretimi mermilerin Ukrayna'ya yollanması için İsviçre hükümetine talepte bulunduğu aktarıldı. Konuya ilişkin gazeteye isim vermeden konuşan İsviçre Ekonomi Bakanlığı'ndan bir temsilci, söz konusu mühimmatların Ukrayna'ya gönderilmesine izin vermesi için hükümete Almanya'dan iki kez talep geldiğini ifade etti. Bakanlık temsilcisi, İsviçre'nin tarafsızlığı ve askeri teçhizat mevzuatı uyarınca reddetme kriterinden ötürü söz konusu taleplere olumsuz cevap verildi, açıklamasında bulundu. İsviçre'nin uluslararası meselelere tarafsız yaklaşımı, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Avrupa Birliği'nin, A B, Rusya'ya uyguladığı yaptırımlara katılmasının ardından sorgulanmaya başlamıştı. Hükümetten yirmi sekiz Şubat'ta yapılan açıklamada, İsviçre'nin Rusya'ya karşı A B ülkeleriyle aynı yaptırımları uygulayacağı duyurulmuş, bu kapsamda Rusya'ya hava sahası kapatılmış, Rus vatandaşlarına İsviçre vizesini kolaylaştıran iki bin dokuz Anlaşması kısmen askıya alınmış ve bazı Rus oligarkların mal varlıkları dondurulmuştu.